İyi de ben
Bunu söylemek
Behzat Damla'nın sunduğu Beni Bırakma devam edecek.
Asla sınırlarını geçemeyeceksin. Kucağında bebeğinde ağlayarak kendine gelmek istemiyorsan bir an evvel boşayalım. Hala evleniyoruz. Hala
Memnun oldum.
Yapamıyorum şu an.
Baba bir şey söyleyecek misin? İki mi yapıyoruz, üç mü?
Üç.
Üç tane olması gerekir mi?
Evet.
Peki üçüncüyü nereye koyacağız?
Bu şekilde olur.
Gösterebilir misin?
Bu şekilde bir, iki, üç.
Yani dört tane yapacağız. Üç değil.
Evet.
Tamam. İlk başta iki tane dedim de sonra anlaşılır değil. Önce bir dedim, ikiye çıktık. Şimdi üç diyoruz ve aslında üç olmadığını anlıyoruz. O yüzden dörde çıktı.
Sorun aramızda nesil farklılığı olmasından kaynaklanıyor. Benim 5 yaşındaki bir çocuğun bir adam gibi olduğunu anlatmasını bekleyemezsin. Sonuçta bu taşları değirmende
Ben söyleyeyim mi? Öyle ki yemekten taşınan insanların
Para değil mi?
Sağ ol, bir çorba mı çorba iyidir.
16 yaşında genç çocukları kızımın büyük büyük çorbalıkları yapıyor. Biz
Genç kızların içinde ise iki neden de uçak Kampa etrafından çıkarttıktan sonra iyice alçaldı ve dışarı fısıldattı. Diğer çocukların kendisi yapacaklar sanmıştım.
Şehirden geliyor olmalı. Birebir bir olarak.
O kadar teklifler orada çıkmasını bekliyorum. Çok heyecanlı.
Çok eğlenceli.
Çok heyecanlı. Uzun zamandır ayrılığımızda mahkemede haber almayı istiyorsun. Meşguliyet
Sonra çevremizden, arkadaşlarımızdan Haber alacağımız için çok heyecanlıydık.
Evi satın ortaya yapmışlar. Ben de eğlenceli.
Ben pek
Gerçekten mi?
Hayır. Bir şey bir kere. Köpeğim evin arka bahçesine kilitlemiş. Güneşli pazar günlerinde banyo yapmak için banyoya koca bir küvet koymuş. Ama berrak etmiş.
Geri döndüğünde dövüş katlarını güçlendirmek için baltayla odun kırma dersi vermiş.
Doğru. Aile
Öğrendiniz mi derslerinizi?
Ailenin
Ha, daha ona çalışmadık ki.
O anki hislerimi
Gelir şimdi büyük babam. Ödülü de neyse.
Daha yok ki o da. Haftaya cuma verecek onu.
Ama inanılmaz bir manzarada yaşadığını bilmek bile hoş.
Aa, çok kötü oldu.
Ben bunu istemiyorum.
Tamam. İyi yanıyor her şeyi aldın mı?
Evet aldım. Dışarıda inanılmaz bir fırtına var. Şimşekler çakıyor. Bir yerlere yıldırım düşüyor. Deli gibi yağan yağmur. Karlar eritiyor. Ama her şeye rağmen heyecanlıyım.
Anne sana YouTube kanalımı göstereyim mi? Eskisi. Bir keresinde gösterecektim mi?
Elizabeth yapımız. Tepenin zirvesine 10 metre kaldı.
Var ya zaten. Ben bakıyorum oraya.
Dur göstereyim benimkini. 4 videom var.
Tamam.
4 videom var anneanne.
Bir tane ağır gelmiyor mu?
Ne? Yok, 4 tane video yaptım ben.
Bu telefona zarar olmaz mı?
Birincisi şu. İkincisi şu. Üçüncüsü şu. Dördüncüsü şu.
İndirdim onu. Annen arıyor. Annen mi? Baban. Kim arıyor? Bakayım. Anne.
Alo.
Efendim yavrum. Alo. Ferhan.
Tekrar arasana.
Sesi kısık. Buraya mı diyeceğiz?
Efendim yavrum.
Anne soğan neredeydi?
O şey hani Gökçe Market vardı ya Elmacı'nın karşısında.
Ha.
Orada mor soğanlar var. Kenara koymuşlar bir şey.
Gökçe Market'te de şu balık pazarı yazıyor ama.
He.
Ha tamam. Şeyi de aldılar biliyor musun?
Ha orası.
Verdiler parasını, 71 liraymış.
Ha. İyi. Şeyden sıvı yağ ne kadar ki? Bir sıvı yağ.
Sıvı yağ mı? Bakarım ha şimdi. Bu şeyde elmacıda mı var? Sıvı yağ şey.
Parayı çoğalttık nasıl olsa. <laughs> Şey mi?
He. <laughs>
Hani işte oradan sor o Gökçe Market'te. Ha Gökçe Market'te o balık pazarı.
Gökçe Market bura mı? Gökçe yazmıyordu ondan soruyorum.
İşte he şey. He, balık pazarı yazan yer. Yeri değişti de.
Tamam.
Oradan yok kasayla kenarda ötede biraz kirlenir gibi olmuş da herhalde.
Kırmızı soğan tezgahta mıydı öyle ulu orta?
Ucuz mu verecekler? Bir sorsana.
İçeride mi?
Yok dışarıda.
Ha tamam şimdi gördüm. Tamam.
Bir sorsana fiyatını önce sor.
Hı hı.
Eğer fiyatı 2 lira falansa alma gel şu şeyden alalım.
Ha.
Cevherden falan.
Ha.
Soğanımız veya hiç alma.
Tamam oldu.
Patates soğan gezdirirlerse oradan alırız.
Ha tamam.
Sade sıvı yağ alırsın.
Şey 2 lira.
He, sıvı yağ.
2 liraysa 2 liraysa alayım mı? Soğanı.
Şeyde herhalde 1,5 bir üst şey var ya Tekin Grosu onun üstünde.
Ha. Aman Tekin Gross'ta mı? Ha tamam.
Onun hemen hizası önünden geçeceksin zaten eve gelirken.
He.
He, orada 1,5'du. Eğer orada 2 falansa bir sorsana önce fiyat.
Tamam. Şeyi ha şu kırmızıyı mı sorayım şimdi?
He, kırmızı sor, beyazla fiyat.
Tamam. He, şimdi elledim de. Dur sorayım.
Çürük ne değil değil mi?
Yo iyi göz. Şöyle elledim. Sert sert de içi nasıl bilmiyorum. Bazısı öyle çıkıyor ya.
He. Aman onda kavurması da olmaz.
Bu soğan ne kadar? Bu kasadaki soğan. 2 liraymış anne.
Ha, beyaz soğanınki kaçmış aynı mı?
Beyaz beyaz yok ki. Sadece o var dışarıda. İçeride vardır herhalde.
O zaman yok gel bir şeyden al.
Sorayım mı? Tekin Gross'a mı gireyim?
He, orada bir baksana 1,5'u. Gene 1,5'u oradan al istersen.
Ha 1,5'sa alayım tamam. Şey sıvı yağı nereden alayım?
Sıvı yağı da oradan al temelli.
Cevherden mi alayım buralardan?
Tekin Gross.
Buradan mı? Tekin Gross'tan.
Ama ağır olur ya gel Cevher'den alırsın. Cevher'den şeyden falan alırız. A101'den falan.
Şey buradan kaç şey kilo alayım soğanı?
Bir bak da fiyatına.
Hı hı, tamam.
Ya işte.
Geldim. Ama buralar hep dolu malzemeyle. Bakayım bakayım. Soğan burada da 2 lira anne. 1.99 yazıyor.
Hmm. O zaman gel bu yana.
Burada da normal sarı soğan var. Çimsiz halinde.
Hı hı. Şey yap. Gel o zaman sıvı yağı A101'den al.
Ha,
Gel.
ha A101'den.
He.
Soğan hiç mi almayayım şimdi?
Yok alma da şu arabacılar getiriyor ya getirirler onlardan alır.
He, tamam. Portakal neyi burada da var.
Nasıl? Fiyatı nasıl? Şey
Bilmiyorum ki öbür taraf kaç? Herhalde 4 de o.
Bu kaç? Bu da 4'tür herhalde. O 4 olduğuna göre.
4 mü 4 4 99 falan mı?
4. Sen kaç tane? 2,5 dediydin değil mi öbürünü?
Ha?
Cevher'dekini 2,5 dediydin değil mi?
Ha, hı hı.
Tamam, oradan alayım ben. Çıktım geliyorum o zaman.
Yenir mi ki kız?
Ha?
Ye.
Portakal mı?
He.
Bence o kadara gerek yok biliyor musun?
Ha, başka bir ne var meyvelerden orada?
Meyvelerden her şey var. Elma, portakal. Ondan sonra.
Elma aldım da.
He. Yeter o meyveler.
He, hadi gel o zaman da sade sıvı yağ al şuradan A101'den ya da şeyden, Cevher'den.
He.
Hafif gel.
Tamam. He, şurada burada 5 elmacıda. Portakal 5, 4. Greyfurt var istersen.
Greyfurt kaç lira?
Geçtim geliyor. Dur bakayım. Greyfurt kaç lira? 2,5'muş.
Ay 2 kilo alsana, epeyden aldım.
2 kilo alayım tamam. İyi tamam oldu.
2, 3 kilo.
Sarı bunlar. İyi olur değil mi?
Yumuşağı olsun. He, belki sert olmaz.
Yumuşak.
Yumuşaklarını seç.
Hı hı, tamam oldu.
Tamam yavrum. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Zaten dıt deyince kendi.